Öldüm.
<laughs> İşte işte hile yapanların yine sonu böyle oluyor.
Allah böyle çarpar işte.
Gördüğünüz üzere sevgili e, eganzegan izleyicileri. İkidir hile yapıyor ve ikidir karşılığını buluyor.
Dur lan videoyu ben de çekiyorsam. E, babam da oyuncu izleyicileri de falan. <laughs> Ben de
<laughs>
Uçan gelin izleyici.
koyarım belki.
Atma yüzümü, atma. Anne yanıyor, anne anne kafam
Yüzüne vuracağım bunları.
Oğlum Derin.
yanıyor.
Oğlum bu nasıl bir saklanmadır? <laughs> Amına koyayım, ne bulurlar abi? <laughs> Orada ne yapılırlar?
Dahice bir saklanma yaptım.
<laughs> Kesinlikle.
Asla ne olduğumu anlayamayacak.
Asla.
Çok e, şey bir ironi seziyorum burada.
<laughs> Dur lan.
<laughs>
Oh. Evet dost abi iş nasıl gidiyor?
Ha işte ya öyle gidiyoruz geliyoruz her gün, artık alışmaya da başladı yavaştan böyle.
Ya bak başa sıkıyorlar falan duyuyor musun?
Aa onlar boşu boşuna sıksınlar abi, ne yapılırlar <laughs> seni orada.
Etrafta arasınlar falan.
Direkt kazandık abi.
Abi işte yani taktik, arz,
Bari abi.
<laughs>
güç, özgüven, başarının işaretleri.
Hepsinin birleşimi eşittir başarı
<laughs> Bulurlarsa ilk tepkiler ikisinde çok komik olacak ama.
Bakalım.
Biri gördü
mı?
gibi geldi. Ya ben gördüm onu.
Sanki baktı da oradan gördüm bilmiyorum ben.
Baktı gördü oradan geliyor gibi oldu.
Kim lan?
Bekliyoruz. Kim oldu bilmiyorum. Bizi biri baktı çünkü yani ama muhtemelen fark edemedi abi. O şeyde çok zor fark etmesi.
Ben Rüçhan.
dört, dört dakika şöyle geçerse çok gülerim <laughs> var ya.
Merhaba.
Rüçhan burada.
Geçecek abi, göremezler ki orada.
Ya çok büyük harita ya.
<laughs>
Evet abi
İşte benim öyle-
Soğuk sıcak yapsanız iyi olur aslında.
farkındayım.
Nerede olduğunuzu gör, en ufak bir görüşüm yok. Az önce biri böyle çok uzaktan sıcak oldu. Ben ayaklarını falan gördüm.
Hmm, evet.
Ya kaydediyorum atarım da yani caps olarak.
Anladım da.
<laughs>
Oğlum sesimizi falan duy bari bak.
Ya ateş ettiğinizi duydum.
Ne taraflardan? Ya uzak mı yakın mı?
Eğer kulaklık doğru algılıyorsa sağ arkamdan. Ya da ya da şey e, sağ üstten, alttan bilmiyorum.
Hı.
Alttan olabilir.
Bakayım ben tarif etmeye çalışayım size. Da nerede olduğunuzu bulmam lazım. Ben şu an mesela tam altında Rüçhan.
Yani bir mek...
<laughs> O Rüçhan mıydı bilmiyorum gerçi de. Yani bu Sabri'ymiş. Sabri'nin tam altındaydı.
Oğlum direkt yerini söyleme bari.
Direkt öyle oldu.
Göremez tabii de. Göremez de.
Dur bakayım. Şimdi.
<laughs>
Sen bir ateş eder misin? Ateş eder misin? Havaya ateş eder misin?
Et, eder etme.
Havaya ateş eder misin? Ama değil yani havaya.
Hayır.
Ne haber abi?
Çıkar mısın şuraya tekrar?
Oğlum görmek istiyorum lan.
<laughs> Çıkar mısın şuraya?
Dur lan.
Niye benden yüksekte olmaya çalışıyorsun?
Rüçhan gidiyor abi, çok uzaklaştık. <laughs>
Tarif et abi azıcık.
Oğlum hani dost abi direkt altında demese hayatta <laughs> bulunmazdı var ya.
Aşağı inmeyi de hiç planlamıyordum, sıkma.
Direkt alt.
Evet.
Ben yukarıda arıyorum zaten. Direkt yukarı çıktım.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
İyidir.
İyiyiz abi. Gözlere ne oldu abi senin?
Abi ben insan olarak takılayım dedim yani. Olmuştur lan. Ömrünün yarısı kutu olarak geçirmek çok saçma bir şey.
Bir şey diyeceğim abi.
Abi gözün dönmüş senin, bir şeye mi sinirlendin?
Abi gözlerine ne oldu ya? Oğlum çok oturuyorum bilgisayara bak. Bu gözlüğü de zaten nereden aldığını da bilmiyorum.
Bulamadınız ya. Ben
<laughs> Oha!
Üstün başından tutmuş.
Siktir.
Lan! Ne yapıyorsun oğlum?
falan
Aa, Sabri yalnız. Ha, tamam. Yalnızlıktan kafayı yiyordu diyeceğim.
Şşt, bank benim bank olduğundan, duvar benim duvar olduğundan problem yok.
<laughs>
Sabri bizi yalnız bırakır mısın?
Oh oh.
Hayır, ben ilk gördüm, siktirip gider misin?
Ben sabun düşürdüm bir şuraya.
Benim olmazsa taciz ederim. Ah, ah,
Tamam beyler ben saklanıyorum.
Hadi.
<laughs>
Taciz edeceğim. Ah.
Ah hadi size bir çay ikram edeyim. Gelin. <laughs> Amcanın elini öp. Elini, elini öp amcanın.
Dur sen ondan ben bundan. Git sen ona git be.
Hayır.
İki diyorum.
Ben gördüm o eli. <laughs> Amca.
Eğlendin.
Amca.
Hizmetinde verir misin şuraya gelmişken mi? Lanet
Props win yalnız.
Abi Props win zaten, onu bekledim.
Abi
Tam böyle sıfırıncı saniyede öldüğünü gördüm çünkü aynı anda.
Karanlığın efendisi.
<laughs> Rüçhan.
Dur abi. Bir dakika bir şey ayar.
Aynı taktiği yapacağım deme. <laughs>
Yok be.
<laughs> Duvara sıkalım mı boş boş dost abi?
üç, altı, yedi.
Belki vururuz falan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam.
Oğlum harita harbiden çok büyük lan.
Tamam.
Aynen.
Evet abi.
Ya çok bir şey olsa acayip keyifli olur aslında da.
Nereden gideceğim?
Oha korktum lan bir an. Ayağımın altından bir şeyler geçince böyle. Bayağı da büyükmüşsün. Tabii korkutuyor insan.
Da abi burası benim saklandığım yer.
Aa sahi bu haritadaki Agun muhabbeti neydi lan buradaki?
Ha?
Egan, Egan yazıyor ya burada bir yerde.
Haritada değil direkt.
O Half-Life'da, Half-Life'ın her yerinde yazıyor.
Haritada değil be.
Half-Life ikide falan. Source motorlu olan her şeyde yazıyor.
Abi Gabe seni şey etmiş, anlamış artık.
What the fuck?
Sıkmazsan bir. Sıkma kardeşim ya. Ya ne biçim oynuyor ya bu oyunu ya. Bırak ya. Ben bir daha dost abiyle oynamam ya. Yok bomba atmalar, yok görür görmez vurmalar. Rüçhan çok epiksin bu arada.
<laughs>
Kahrol düşman, al sana bomba boom.
<laughs> Rüçhan.
Şu an alakam yok.
Çok iyi kuruyorsun.
<laughs> Öyle kalayım mı lan?
<laughs> Dost abi hemen sıkar ama yani.
Değil mi? <laughs> Pis dost.
Ulan ben bulayım eğleneyim.
Birader ne yapıyorsun ya?
Onun üstüne çıksana.
İyiyim ne olsun işte görüşmüyor.
Oha!
Yo yo. Yo onlar arkadaş ya, iş yapmıyorlar onlar.
Bunlar
Ha öyle tamam ben kaçıyorum şimdi tamam hadi görüşürüz birader. Bu arada kırmızı yakışmış.
Hayır, hayır, hayır.
Oldu mu şimdi güzel kardeşim?
Olmadı. Bir şey diyeceğim şey. Hiç buralarda yürüyen bir tane böyle benim gibi bir şey gördün mü hiç? Üstüne falan çıktın mı benim gibi? İşte çıkmadım. O yüzden sus. İlklerini yaşayacaksın burada. Allah Allah.
Aşağı atlama.
Ha, tamam. <laughs>
Abi saklanacak falan bir yer de yok ya burada.
Merhaba.
Şöyle bak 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 hareketlere bak. Hua hua. Hua. Yey.
Adam M L G.
Oha, vah, <laughs> kandırdım.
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 <laughs> Of güzel. Ooo Rüçhan. <laughs> Çok iyiydi.
<laughs> Bekliyorum ha.
<laughs> O Adem'i yine yakalamayı düşünmemiştim.
Aa, güzel vurdum lan.
Rastgele salladım gene.
Çok güzel hissettim ama var ya.
<laughs>
Ben Dost abinin rastgele sallamalarına inanmıyorum artık.
Dost abi. Dost abi.
He.
Merhaba arkadaşlar.
Senden oyunun başında bombalarını atmanı istiyorum lütfen.
Attım biraz önce bir iş, şey yapmadım işte.
Yok yine yap abi.
Çünkü hep bana geliyor.
Bu çocuğa yazık oluyor bu çocuğa.
<laughs>
Bu çocuk burada yeniliyor, tamam mı? Bu çocuk
<laughs>
Çocuk
buralarda hep
Hakkı yeniyor.
yiyorlar burada. Kanibal pezevenkler.
Yalnız derim merhaba arkadaşlar falan diye girdi.
Ha aynen YouTube girişi yapacaktım, vazgeçtim.